Arkadaşlar şimdi ben size erişteye daha önce kesmiştim. Erişteyeden tatlı yapacağım. İçi fındıklı, isteyen ceviz koyabilir. İsteyen fındık koyabilir ama ben fındık koyacağım. Bunu daha önce kesmiştim. Attım da erişteyem bu. İçine biraz süt. Hakiki süt, inek sütü. Ve sütüyle bunu biraz karıştıracağım. Şimdi bunun altına tereyağı. Tereyağı olmazsa olmaz. Az da zeytinyağı ekleyeceğim. Tamam. Bunu aynı hazır eriştiyeden daha güzel oluyor. Fındığımı da ekleyeceğim üzerine. Fındık arasında kalacak. Ceviz oluyor, fındık da olur. Herkesin arzusuna göre. Bir sıra daha yapacağım, döşeyeceğim. Su koyan su koysun. Ben süt koyuyorum. Daha iyi olsun diye. Yani hakiki sütü böyle pişirelim diye böyle yapıyorum. Az daha ekleyelim üzerine. Tamam. Şimdi bunu koyuyorum. 2 bardak suyum, 2 bardak şekerim, şerbetim de burada. Şimdi biraz karıştıracağım. Şerbetim ılık. Makarnam soğuk olacak erişteyim. O zaman çıtır çıtır oluyor. Şimdi çeviriyorum alt üstü. Oo, nar gibi kızarmış. Biraz altına yağ süreceğim. Tereyağı. Tamam, çok yağlı olmasın. Aynı burası da aynı kızaracak. Kızardı ne güzel. Oh, mis gibi. Şimdi şerbetini döküyorum.
Afiyet olsun arkadaşlar. Gözlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kanallarımı takip edin. Her yerde varın. TikTok'ta varın. Instagram'da varın.